Merhabalar, bugün bir bamya çorbası yapalım. Bamyamız haşlandı. Soğan ve etimizi kavurduk. Şöyle iyicene. Bamya çorbanın özelliği salçayla soğanı iyi kavurmak. İyi kavurdum ve kuşbaşı etini aldım. Şöyle güzelcene, iyicene kavuracaksınız. Ve şurada gördüğünüz gibi bir et suyum var. Çorbanın güzelliğini şöyle, evet şöyle et suyu. Bamyayı kaynadıktan sonra dökeceğiz. Ve biraz, evet. Ve bu işlemde limonumuzu sıkacağız. Limon tuzu atacağız. Ve kaynadıktan sonra bamyamızı dökeceğiz. Evet, şöyle limonumuzu sıkalım. Çok fazla ekşili yapmayın. İsteyenler bazen ekşili sevmeyenler oluyor. Evet, iki tane de şöyle küçük limon tuzu. Tadına baktıktan sonra ilave edersiniz. Ve şöyle görüyorsunuz rengini, kıvamı böyle olması lazım. Evet, şimdi bamyamız kaynıyor. Limon tuzunu attık. Limon sıktık. Tadına baktıktan sonra ilave edebilirsiniz. Şöyle domates ve biber salçası karışımı hanımlar. Ve şöyle ayıcıklı şeyimle ve evet bamyamızı döktük.
Apple Music ve Karnaval'ın ortak listesi olan Pusula'yı hafta boyunca Apple Music Pusula listesinden dinleyebilir, paylaşabilirsiniz.
Bu bayağı bir böyle 20-25 dakika yavaş yavaş kısık ateşte kaynayacak hanımlar.
Sıra geldi Ferhat Göçer'e. Prodüktörlüğünü Mehmet Soner Yağız'ın üstlendiği ve sözleri Ataberk Özturan'a ait o şarkı.
Evet, şöyle gördünüz.
Esir, şimdi Pusula'da.
Ve son halinde göstereceğim inşallah. İşte bakın.
Görüşürdük sandım o yıllar yollara teslim oldum.
Gördünüz mü? Bakın.
Durmadan tuttum bu sırla. Bir yol var ama görünmez diyorlar bana.
Bamya çorbamız tabii ki tereyağlı.
Bağrıma basmalı mıydım?
Yanmasın diye az bir çay bardağı kadar da sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Biz zeytinyağı sevmiyoruz. Zeytinyağı böyle şeylerde biraz kokuyor.
Yıllarda yar Seni bağrıma basmalı mıydım?
Sevenler sırf zeytinyağı ve tereyağı yapabilir.
Şu dünyalarda
Ama bu çorbanın özelliği tereyağı.
basmalı mıydım?
Evet hanımlar, gördüğünüz gibi şimdi kaynıyor ve tuz atıyorsunuz. Unutmayalım, şöyle döküldü. Tuzunu da unutmayın. Tadına bakarak atın, çok tuzlu olmasın.
Pusula devam ediyor.
Evet, gördüğünüz gibi çorbanız şimdi
Sıra geldi Onur Özdemir'e. Yeni şarkısı İlk Yaray'la şimdi Pusula'da.
hazır. Tadını bakarak ilavelerinizi ekleyebilirsiniz.
Değmemiş nazarım hiç, körüm hem doğuştan.
Tabii biz Ramazan'da olduğumuz için.
Hepsinin içinde hadi.
Ama genelde yapan hanımlar 3-3,5 çay kaşığı tuz yetiyor. Ve şimdi karabiber atacağım.
Biten zaman merhem olur.
Evet, şöyle bir kaşık da şöyle kırmızı biber de atıyorum. Bir çay kaşığı işte dolu dolu şöyle benim attığım şey kırmızı biber ve tuzunu da atıyorsunuz. Kaynayacak hanımlar. Hanımlar, gördüğünüz gibi bakın. Gördünüz mü? Bu çorbanın olduğuna da şeydir. Bakın renginin güzelliğini. Ve çorbamız hazırdır. Afiyet olsun. Yapanlara da kolay gelsin.